Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, Kadın STK başkanları ve yönetim kurulu üyeleriyle toplantıda bir araya geldi. Başkan Yanılmaz, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gerçekleştirecekleri etkinlikleri bayan dernekleriyle birlikte yapmak istediklerini söyledi.
Kadın STK Başkanları ve Yönetim Kurulu üyeleri Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'la düzenlenen toplantıyla bir araya geldi. Toplantıya Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, Kadın Sağlıkçılar Derneği Elazığ Şube Başkanı Profesör Doktor Serpil Bulut, Kadın Girişimciler ve Kişisel Gelişim Derneği Başkanı Aysel Künkül, Kadınlar İlim ve Kültür Derneği Başkanı Fatma Duman Gülenoğlu, Doğu Kadınlarını Güçlendirme ve Kalkındırma Derneği Başkanı Nilgün Aydın, Beyaz Zambak Derneği Başkanı Yasemin Yamaç, Gülen Kadınlar Derneği Başkanı Songül Çelik ve Elazığ Kadın Girişimciler Derneği Başkanı Remziye Kızılkaya katıldı. Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz, belediye olarak insana hizmetin öncelikleri olduğunu söyledi. İnsanın olduğu her yerde hizmetlerle var olmak istediklerini ifade eden Başkan Yanılmaz, hizmet yelpazemizin ekseninde en önemli kesim annelerimiz, bacılarımız, kardeşlerimiz, teyzelerimiz ve ninelerimizdir dedi. Geçtiğimiz günlerde protokolü imzalanan Anne Üniversitesi hakkında bilgiler veren Başkan Yanılmaz, annelerin çocuklarını erdemli, bilgili ve becerikli yetiştirebilmeleri amacıyla üniversiteyle birlikte çalışacaklarını söyledi. Geçtiğimiz yıl 8 Mart Kadınlar Günü'nde Fırat Üniversitemizin Kadın Tasavvuf ekibiyle bir etkinlik gerçekleştirdiklerini anlatan Başkan Yanılmaz, bu yıl 8 Mart Kadınlar Günü'nü bir günle değil, bir haftaya kapsayacak ve çalışan, ev hanımı, öğrenciler gibi bütün bayanlara ulaşabileceğimiz etkinliklerle dolu dolu geçirmek istiyoruz. Arkadaşlarımız bu konuda çalışmalarını sürdürmekteler. Hatta biz isteriz ki bu etkinlikleri bayan derneklerimiz ve STK'larımızla ortak yapalım dedi. Başkan Yanılmaz çalışmaları kapsamında geçtiğimiz yıl Harput'ta düzenlenen Ramazan etkinliklerinde bayanlara el emeği göz nuru çalışmalarını sergileyip satabilecekleri standlar tahsis ettiklerini anlattı. Ebegem hakkında bilgiler de veren Başkan Yanılmaz, Ebegem'den iş garantili sertifika vererek mezun ettikleri 22 kişinin 8'inin bayan olduğunu söyledi. Yanılmaz, kadın meclisleri de kurduklarını aktardı.